Salam dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni karakteri deneyeceğiz. Dostlar, bilirsiniz ki təzə karakter gəlib Brawl Stars'a. Burada kupa yolu ödülüdür bilirsiniz. on bin kupada gəlir. Bunu bilmirəm nədir. dörd min beş yüz kupada sonra baxarım. Hə dostlar, Stu on bin kupada ödüldür. İnşallah bunu da alacağıq. Girək indi deneyək. Kazanma böyle, kaybetmeyi de anlamak istiyorum. Neyse. Deniyoruz şimdi dostlar. Star Power. Vuruşlarına bakalım. Alev atıyor. Renkli alev galiba. Robot bir karakter. Ha bir dakika, yakından kaç vuruyor, uzaktan kaç vuruyor onu deniyorum. Bir dakika. Ya bunu nereye koymuş? Böyle bir kaydedelim. Ona şimdi vuracağız. Uzaktan. Yok. Burada Wi-Fi yok. bin iki yüz vuruyor. Dibinden kaç vuruyor? Aa, fark var. Var mı? altı yüz vuruyor. Ne bileyim. Neyse ultisini deneyelim. Bir dakika. Bu ne? Bu ne ya? Max'in aksesuarı gibi. Ben burada böyle yaptım ki. Aslında iyi bence. Ulti hasar veriyor ya. Oha lan oldum bitti. Hemen geliyoruz. Ulti deniyoruz. Burada hasar veriyor mu? O hasar vermiyor. Neden bu da aa. Bunun hasar vermesi gerekiyor. Hasar vermiyor. İtiyor. Aa evet, hasar veriyor. Zehirliyor. Ama ultinde olmuyor. Yani. Hata ya. Hata. Ha böyle ya. Ultisi zehirliyor. Ha bu kaçmak. Bunu böyle vurduğunda evet böyle bir şey yani. Hepsini neyse. Amber'a benziyor birazcık. Amber'ın vuruşları gibi. Çıkalım. Bir iki dostlar, kanala abone olmayı bir de like atmayı unutmayın. Ay bu ne ya, elim değdi. Neyse şuna gelelim. Biliyorsunuz ki en son gelen karakter Albayrak'tı. Şimdi üzerine de Stu geldi. Çok iyi bence. Rico gibi.
Dostlar, gördüğünüz gibi bunu da yoxlamaq istəyirəm. Bu buna da aygırı yok. Bunu necə çata bilərik? dörd min yüz kupayı. Görev tamamlamalıyıq. Onda engeller nasıl buradaydım? Dostlar, tamamlamaq hem de ki ama bu videoda beş yüz kupa vermeyeceğiz. Yani dört bin beş yüz. Gelen videomuzda dört bin beş yüz kupa olup dostlar şey bilərik. dört bin kupanı ala bilərik. Çok iyi. Oradan öleceğim. Abi ya. Bunun aksesuarım. İşte. Buranı. Çok iyi. Bir. Ultisi. Neyse. Gidiyoruz. Gerçekten. Bizim Nita delirmiş. Atmıyorlar topu. Bir de bana vurup duruyor. Sen gel tut kardeşim. Abi atacak o golü. Atamazsın dedim ona. Hadi böyle yaparım. Oha! Ulti attı lan. Kendi kendine attı ultiyi. İyi. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Al onu. Alamadım. O halen onlar oradan şimdi golü atacak. Nita çok iyi. Atacak, atacak sandım ha. Ne yapıyor ya bu El Primo da? Ani bir zıplayıp duruyor. Vur. Alırsın onu. Alamadım. Tamam, çok iyi. Yok, tamam, de. Alacağım işte. Ben bunu al. Çok iyi. Attı mı? Oy ya ulti. Ben de ya. Ben. Ulti ile top gitti ya. Ben neyse abi ya. Ötüremedim. Ötüremedim. Vallahi ötüremedim. Nita vursana. Nita delirmiş. Delirmiş. Dostlar vurmuyor. Kupa çıktık ya. Biz kupa kazandık. Neyse. Dostlar neyse. Yani ki bize bir var idi. Yoktu bir. Heh. Daha uçuyor. Tez gireyim. Bir maçta oynayalım dostlar. Yani teze karakter Stu. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Adamlar oha ya, çok fazla yok bana ya. Neyse yükseldi yani. Buradan bir tane şunu koyacağım. O adam planlamış da. O çok iyi. Pro. Ne diyorum? Vallahi ben ne diyorum hiç bilmiyorum ki. Ben seni ittiremedim. İttirdim. İttiremedim ya. Abi donma ya. Lütfen donma. Çok fazla dondu. Helal sana. Oyda donma. Yok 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 ya. Böyle oynanmaz. O nereye ittiriyor bu adamı? Double triple. Ben ulti atayım ilk kere ya. O ultisi çok iyiymiş. İyi mi? İttirip durma beni. Şunu lan bir tane koyayım. Koyamadım bile. Bu da sen de gitsin vur ya. Vallahi oradan durmuş. Bekliyor, bilmiyorum neyi bekliyor. Vuracaksan vur be. Yani ben de koydum da. Attı mı? Hayır atamaz o. O çok iyi. Bu iyi. Gol yedik ya. Bu onun yüzünden. Ha. Helal tuttular. Var da bir dakika ya. Çok güzel de. Abi lütfen. Lütfen bu. Lütfen bu. Helal.
Mister Bat says hi.
Kazandık. Dostlar.
Somebody order a knuckle sandwich?
Karakterleri bir tane de göstereyim. Stu. Dostlar çok güzel. Bir de Poco karakteriymiş de. Ama çok güzel. Ok sütü yemem. Bu hala bunu atmak istiyorum valla. Evet burada mega mıydı? Hayır mega değildi galiba. on iki bin kupa, on üç bin.
Bin kupa var. yirmi bin bu kutuyu açmak yok. Neyse. Şöyle kadar. Yanında nere var, birazcık kafamızı yoralım. Gizemli savaşta hemen alıyoruz. Şaka yapıyorum. O kadar paramız yok. Aslında görev tamamlayıp mega kutu gelebilir de. Ya bu videonun da dostlar sonuna gelelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın dostlar. Dostlar kanala abone olun, bir de like atın, bildirimleri de açarsanız çok seviniriz dostlar. Bu videonun sonuna geldik dostlar. Çok çok sağ olun izlediğiniz için beni, sağ olun. Hoşça kalın.